Ne güzel sandaletli ayakların ey soylu kız! Mücevher gibi yuvarlak kalçaların, usta ellerin işi. Karışık şarabın hiç eksilmediği yuvarlak bir tas gibi göbeğin. Zambaklarla kuşanmış buğday yığını gibi karnın. Sanki bir çift geyik yavrusu memelerin, ikiz ceylan yavrusu. Fil dişi kule gibi boynun. Bat-Rabim kapısı yanındaki Heşbon havuzları gibi gözlerin. Şam'a bakan Lübnan kulesi gibi burnun. Karmel dağı gibi duruyor başın. Pırıl pırıl mora çalar saçların. Kaküllerine tutsak oldu kral. Ne güzel ne çekicidir aşk. Zevkten zevke sürükler. Hurma ağacına benziyor boyun. Salkım salkım memelerin. Çıkayım hurma ağacına dedim, tutayım meyveli dallarını. Üzüm salkımları gibi olsun memelerin. Elma gibi koksun soluğun. En iyi şarap gibi ağzın. Kız, sevgilimin dudaklarına, dişlerine doğru kaysın. Ben sevgilime aidim, o da bana tutkun. Gel sevgilim, kıra çıkalım. Köylerde geceleyelim. Bağlara gidelim sabah erkenden, bakalım asma tomurcuk verdi mi? Dalları yeşerdi mi? Narlar çiçek açtı mı? Orada sevişeceğim seninle. Mis gibi koku saçıyor adam otları. Kapımızın yanı başında taze, kuru, her çeşit seçme meyve var. Senin için sakladım onları sevgilim.